Merhaba arkadaşlar. Sonunda yani inşallah bu Bahçeköy'de videomuzu çekiyoruz. Hava çok güzel. Gördüğünüz gibi yeni eldivenlerim var. Alırım bir hayırlı olsun. Yeni eldivenler daha tam açılmadı. Biraz bazı yerlerde hala sıkılık var. Parmaklarımı bazen biraz zor oynatabiliyorum. Ee, bugün hava çok güzel. on beş on altı derece falan sanırsam. Ee, ama ona rağmen bütün kış kaymadığım kadar bugün kaydım. Bir ön kendini bırakır gibi yaptı. Bir arkayı zaten <laughs> yanlıya yanlıya döndüm böyle. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi ben neredeydim? Neden video gelmiyor diyeceksiniz. Son videomu izlediyseniz zaten biliyorsunuz. Ee, Avrupa'ya gittim ben. Avrupa çok güzeldi. Ee, Viyana, Budapeşte ve Prag'a gittim. Prag daha pis bir ülke. Böyle e, uyuşturucu gece hayatı falan daha var ama böyle hani daha şey hani böyle legal olmayan şeyler dönüyor biraz. Öyle bir ülke. Ee, Viyana'yı çok beğendim ve bu arada Avrupa'da ben Viyana biliyorsunuz Avusturya, Avusturya'da K T M'nin ana vatanı. Giderken ben hani oh bir sürü K T M göreceğiz, bol bol farklı motorlar göreceğiz diye şey yapıyordum. Ama öyle olmadı. Nasıl oldu? Ee, Viyana'da falan yani genel olarak Avrupa'da insanlar mallarının kıymetini iyi biliyor. Bak yine arka bir bıraktı kendini. Neyse. E, mallarının kıymetini iyi biliyor insanlar. Yani iki zamanlı motorlar, eski motorlar bozulmamış. Adamlar hala onları kullanıyor. Hani yenisini alma ihtiyacı da duymuyorlar. Çünkü niye alsın ki adam yani? Var zaten. Elinde bozulmamış. Zaten genel olarak hani arabaları falan da smart kullanıyorlar. Hani böyle mütevazi insanlar. Amerikalı gibi değil böyle her şeyin en büyüğünü alayım. Evin en büyüğü, motorun en büyüğü, arabanın böyle on bin C C olsun falan. O, o tarz bir kafa yok adamlarda. Daha mütevazi, gerekli olan şeyi yapıyor. Gerekli olmayan şeyi yapmıyor.
Yani güzel, ben beğendim. Gitmek isterim açıkçası. Başka bir tane de Instagram'a resim attım. Gördüğünüz gibi o daha bir büyük bir motor sanırım. Tam modelini bilmiyorum. Adam onu custom bir motor yapmış. Güzel bir motor haline gelmiş. Oha! Öyle mi döndürüyor? Evet. Benim şeridimde geliyor hayvan. Evet, bu Bahçeköy'de de ben uzun süredir bir vlog çekmek istiyordum. Olmuyordu. İnşallah bir aksilik çıkmazsa bu videoyu kanalımda göreceksiniz. Evet, burası gördüğünüz gibi bahar da geldi sayılır. Ee, Mart'tayız artık yani. Gayet güzel. Çok güzel. Aa, çabuk mu bitiyor burası? Şey, yok daha. Burası hep fotoğraf çektirdiğim yer. Motorumla benim fotoğraf çekindiğim yer. Evet. Çok güzel. Yollar çok güzel. Oo. Mükemmel, mükemmel. Ya burası böyle İstanbul içinde bulunmaz nimet gibi ya. Baksanıza çok güzel. Yani bu arada İstanbul'dan bahsedip şeyim, ha şimdi cümleyi tamamlayamadım. İstanbul'dan bahsederken şimdi bunu söylemek istedim. Abi Avrupa gerçekten yani e, nasıl diyeyim size? A, olmuş yani, olmuş abi. Türkiye'ye gelince daha havalimanından kavga patırtı başlıyor. Araya kaynamalar, birbiriyle kavga eden insanlar. Ya zaten o kalabalık yani büyük ihtimalle adamların böyle Mecidiyeköy kadar nüfusu var koca ülkede. Hani yani kaç bilmiyorum ama bizim çok nüfusumuz. Şuradan şöyle yavaştan girelim buraya da havayı güzel buran gelmiş buraya.
Selamımızı da verdik. Burası Atatürk Arboretumu. Güzel böyle insanlar resim resim atıyor buradan. Gelip. Ya motorlu değil yani. İçerisi güzel, çok güzel. Ee, göller, bir şeyler var. Doğası güzel. Ama şu an burası biraz kalabalık olduğu için çok da gazlamamak lazım. Herhangi bir şey olabilir. Mesela gaza basmayan Focus gibi. Buradan Sarıyer'e doğru ineyim diyorum ben. Zekeriya Köyü tarafına gitmeyeyim diyorum. Sonra da ben ciddi anlamda Viyana'yı çok beğendim. <laughs> Yani bir yerde oturup Almanca çalışacağım sanırım. Gerçekten hani buraya geldiğimde orada hemen şeye alışıyorsun abi. Yaya geçtiğinde adamlar duruyor ya. Ha burada gelir gelmez ölüyordum yani. Yaya, ge- aa, yaya geçidi geçeyim falan diye adam nasıl kızdı bana. Burada Türkiye'de öyle bir şey yok tabii. Yaya geçidi diye bir şey yok ki. Zaten Türkiye'de işleyen tek trafik kuralı kırmızıda dur, yeşilde geç. Sarıysa da gaza bas. Hani başka bir kural yok. Yani olmaması da aslında normal. Çünkü e, orada arkadaşımın bir e, arkadaşı Viyana Teknik Üniversitesi'nde okuyormuş. Onunla da buluştuk. Çocuk bisikletini yanlış yere park ettiği için elli euro ceza yemiş ve yayalara falan da ceza yazılabiliyor. Biz bilmiyorduk. Yaya geçidi olmayan yerlerden falan atladık biz ama ona ceza gelebiliyormuş. Yani tabii Türkiye'de bunlar olmaz çünkü yani hiçbir şeye neredeyse ceza yazılmıyor. Yani ceza yazılması güzel bir şey değil ama yani o adamlar da zaten öyle öğreniyorlar ki o adam ceza yemiyor zaten. Gerçekten. Ceza yemiyor çünkü kurallara saygıları var. Yani mesela yol veriyorlar diyorum ama yaya geçidi olmayan yerde mesela yol vermiyor adamlar. Çünkü onun kuralı yani. Her şey kuralıyla tıkır tıkır işliyor. Yani çok güzel. Ya ama ne gibi özgürlüklerin olmayacak? Mesela burada hız sınırlarını çiğneyip farklı adrenalin dolu anlar yaşayabilirken orada böyle anları pek yaşayamayacağım sanırım. Yani belki dağ yollarında falan bir bir şeyler yapılabilir.
Sinyalim açık kalmış. Keşke üçüncü viteste dönseydim o virajı. Neyse. Şimdi şuradan bir üçe düşeyim. Aa, viraj genişmiş. Evet, burası da güzel. O yolun devamı Sarıyer'e doğru iniyor. Şurası geniş bir virajdı diye hatırlıyorum. Daralmıyor. Sağda açıldı. Buradan